Merhabalar arkadaşlar. Doktor Joe Dispenza'nın Türkçe'ye çevrilmeyen Evolve Your Brain kitabında paylaştığı Dua ve isteklerin kabul olması için Yaratıcıyla Bütünleşme isimli meditasyon çalışmasına hoş geldiniz. Doktor Joe Dispenza'nın yazmış olduğum en iyi meditasyon çalışması diye nitelendirdiği ve etkisi çok güçlü olan bu meditasyon çalışması daha önce hiçbir sosyal mecrada paylaşılmamış olup ilk kez Altı Üstü Bilinç kanalında sizlerle buluşmaktadır. Eğer dilerseniz bu meditasyon çalışmasını çevrenizde uzun zamandır istek ve hayallerine kavuşmayı bekleyen tüm sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Birazdan başlayacağımız bu meditasyonu düzenli olarak yaptığınız takdirde hayalini kurabildiğiniz ve sizin için hayırlı olan her isteğinize kavuşabileceksiniz. Ben size rehberlik ederken yapmanız gereken tek şey sesime odaklanmaktır. Şüphesiz zihin bizi hayatta tutmaya çalışan en değerli varlığımızdır. Ancak onun büyüklüğünü ve çalışma prensiplerini doğru şekilde anlamaz ve gücünün yeteri kadar farkında olamazsak bize en büyük kötülüğü yapan da yine zihnimiz olmaktadır. Şunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Zihnin sadece ve sadece tek bir amacı var arkadaşlar. O da bizi hayatta tutmak. Zihnimiz bunun dışında kalan hiçbir şeyle ilgilenmez. Yani bizim mutluluğumuz, huzurumuz, korkularımız, endişe ve kaygılarımız zihnimizin umrunda bile değildir. Yaşadığımız dünya düzeninde bu tip değerlere kavuşmak için doğru meditatif çalışmalar yapmamız kaçınılmaz bir gerçektir. Bu meditasyon çalışmasının amacı sizi şu an hayatınızda olduğunuz yerden olmanız gereken yere ulaştırmak, istek ve arzularınızın doğru enerji frekansına uyumlayarak en hızlı biçimde gerçekleşmesini sağlamaktır. Bu meditasyon çalışmasını kulaklık takarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer hazırsanız bir parça sakinleşin ve kendinizi rahat hissedebileceğiniz bir yere oturun. Dilerseniz yatağınıza uzanarak da yapabilirsiniz. Eğer oturuyorsanız kendinizi rahatsız etmemek şartıyla mümkün olduğu kadar dik durmaya çalışın. İlk önce alfa frekansına geçmek ve bedenimizi gevşetmek için iki dakika boyunca burnumuzdan derin ve yavaş nefesler alıp nefesimizi dört saniye tutuyor. Daha sonra yavaşça ağzımızdan nefesimizi veriyoruz. Gerçekten rahat olduğunuzda zihniniz başıboş bir gezintiye başlayacak. Çeşitli fantazilere ve anılara doğru yönelecektir. Hazırsanız başlıyoruz.
Şimdi gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan derin ve yavaş bir nefes alın. Ağzınızdan yavaşça nefesinizi verin. Tekrar burnunuzdan derin ve yavaş bir nefes alın. Şimdi ağzınızdan yavaşça nefesinizi verin. Bu meditasyonun hayatınızda hiç açılmayan kapıları aralayacağına yürekten inanın. Şimdi tekrar burnunuzdan derin ve yavaş bir nefes alın. Ağzınızdan yavaşça nefesinizi verin. Tüm duygularınızı, tüm düşüncelerinizi terk ederek sadece sesime odaklanmaya çalışın. Unutmayın, siz istemediğiniz sürece şu an hiçbir şey bunu elinizden alamaz. Tekrar burnunuzdan derin ve yavaş bir nefes alın. Şimdi ağzınızdan yavaşça nefesinizi verin. Yine burnunuzdan derin ve yavaş bir nefes alın. Yavaşça ağzınızdan nefesinizi verin. Her nefes alışverişinizde biraz daha rahatladığınızı hissedin. Tekrar burnunuzdan derin ve yavaş bir nefes alın. Şimdi ağzınızdan yavaşça nefesinizi verin. Tüm bedeniniz suyun üstünde yüzen bir yaprak gibi hafifliyor. Kendinizi rahat bırakın. Ayaklarınızın, bacaklarınızın, gövdenizin, kollarınızın ve kafanızın bir tüy kadar hafiflediğini hayal edin. Son kez burnunuzdan derin ve yavaş bir nefes alın. Şimdi ağzınızdan yavaşça nefesinizi verin. Gözleriniz kapalı ve her yer simsiyah bir boşluk. Bu siyah boşluğun içinde bir bilinçten ibaret olduğunuzu hissedin.
Özellikle yeni başladıysanız meditasyon sırasında dikkatiniz birçok kez dağılacaktır. Ya da zihninize çeşitli düşünceler gelecektir. Sakın kendinize kızmayın. Şu an olabilecek her şeye izin verin ve sadece sesime odaklanın. Aklınıza gelen her istemsiz düşünceyi bir su akıntısında sürüklenen yaprak olarak hayal edin. Ve bırakın sizden uzaklaşsın. Siz bu siyah boşluğun sessizliğini ve sakinliğini deneyimleyin. Evet, bu sizsiniz ve burada sizden başka hiçbir şey yok. Burada yapmak istediğiniz her şeye gücünüz yeter. Şimdi hayatınızda en çok yapmak istediğiniz o şeyi gerçekleşmiş gibi hissetmenizi istiyorum. Daha önce kaç kez denediğinizin ve kaç kez başaramadığınızın hiçbir önemi yok. Şu an o şeye ulaştığınızı hayal edin ve duygularınızı gözlemleyin. Hissedebiliyor musunuz? Gerçekten mutlu musunuz? İşte sonunda başardınız ve en çok istediğiniz şeye ulaştınız. Şu an deneyimlediğiniz bu duyguyu unutmayın. Şimdi bilincinizi tekrar siyah boşluğa getirin. Yeniden hiç kimsenin olmadığı ve her şeyi yapabilecek güçte olduğunuz yerdesiniz. Güçlüsünüz. Daha önce hiç olmadığınız kadar güçlüsünüz. Sesime odaklanın.
Bugüne kadar neden yapamadığınızı boş verin. Bundan sonra nasıl yapacağınızı boş verin. Siz sadece sesime odaklanıp doğru enerji frekansında kalmaya devam edin. Şu an hiçbir sorunun cevabına ya da hiçbir plana ihtiyacınız yok. Bu meditasyona başlamadan önce hissettiğiniz endişelerin, hissettiğiniz duyguların hiçbir önemi yok. Kendi gücünüzün farkına varmak için burada olduğunuzu ve artık bunu başaracak frekansa uyumlandığınızı hissedin. Dilediğiniz her şeyin gerçekleşmesi için burada olmanızın yeterli bir çaba olduğunu ve gerisini yüce yaratıcının size hediye olarak vereceğine yürekten inanın. Şimdi benimle birlikte tekrarlayın lütfen. Zihnimi ve varlığımı sonsuz iyiliğime açıyorum. Ruhsal bir varlık olduğum gerçeğini kabul ediyorum. Bilgece yaşayacağım. Bilinçli niyet ile eyleme geçeceğim. Her zaman sonsuz olanla uyumlu bir biçimde yaşayacağım. Şimdi tekrar en çok istediğiniz o şeyin gerçekleştiğinde hissettiğiniz duyguları hatırlayın. Biraz önce en çok gerçekleşmesini istediğiniz o şeyi size verdiği için yüce yaratıcıya minnettarlığınızı kendi sözlerinizle ifade edin. Sizi kırk beş saniye yaratıcıyla baş başa bırakıyorum.
Bu frekansta istediğiniz her şey size verilecektir. Yüce Yaratıcı'dan size bunun dışında başka ne vermesini isterdiniz? Niyetinizin doğruluğundan emin olduktan sonra isteklerinize bir sınır koymayın. İsteyebildiğiniz kadar çok şey isteyin. İnanın bu onun için çok kolay. İstekleriniz için sizi bir süre onunla baş başa bırakıyorum. Samimi olun ve ne yapmış olursanız olun, onun sizi sevdiğini sakın unutmayın. Şimdi Yaratıcıya şartsız minnettarlığımızı gösterme zamanı geldi. Lütfen benimle birlikte tekrarlayın ve her söylediğiniz cümleden sonra neler hissettiğinizi gözlemleyin. Bugün uyanabildiğim için sana minnettarım. Uyandıktan sonra görebildiğim ve alabildiğim her nefes için sana sonsuz şükrediyorum. Şüphesiz ki sen dilediğine sonsuz nimetler verir, dilediğini de yer ile yeksan edersin. Ben bugün senin nimetlerine talibim.
Celalinden cemaline sığınan bu bilinci geri çevirmeyeceğini biliyorum. Sen dilemeden benim hiçbir dilekte bulunamayacağımı biliyor ve bu çalışmayı yapabildiğim için bile sana sonsuz minnet duyuyorum. Senin katında ne bir fizik kuralı var, ne de bir zaman döngüsü. Beni kusursuz yarattığını biliyorum. Senin izninle istediğim her şeye ulaşabileceğimi biliyorum. Tüm duygu ve düşüncelerimi bir kenara bırakıyor ve isteklerimi sana sunuyorum. Benim artık bu isteklerle bir işim kalmadı. Senin cömertliğini biliyorum. Ve bunları benden esirgemeyeceğinden hiçbir şüphem yok. Senin içimde yarattığın sevgiyle sana sımsıkı sarılıyor ve minnettarlığımı kabul etmeni istiyorum. Ben artık içinde yaşadığım evrenin kelimelerden anlamadığını biliyorum. O yüzden seninle sadece hislerimle konuşuyorum. Seni seviyorum. Senin bana verdiklerini seviyorum. Beni duyduğunu ve şu an benimle burada olduğunu hissediyorum. Şimdi lütfen otuz saniye boyunca hislerinizi gözlemleyin. Nasıl hissediyorsunuz?
Bu hisleri unutmayın. Artık meditasyona başlayan insanla aynı insan değilsiniz. Şimdi ilk başta olduğu gibi burnumuzdan yavaş ve derin nefes alıyor. dört saniye nefesimizi içimizde tutuyor. Ardından yavaşça nefesimizi ağzımızdan veriyoruz. Derin bir nefes alın. Şimdi yavaşça nefesinizi verin. Tekrar derin bir nefes alın. Yavaşça ağzımızdan nefesimizi veriyoruz. Her nefes alışınızda az önce Yüce Yaratıcı'nın huzurunda nasıl minnettar olduğunuzu ve bunun sizde hissettirdiği huzuru düşünün. Tekrar derin bir nefes alıyoruz. Şimdi yavaşça nefesimizi veriyoruz. Hala gözleriniz kapalı ve her istediğinizi alabileceğiniz sonsuz siyah boşluktasınız. Kendinizi şu anki bulunduğunuz ortamda düşünmenizi istiyorum. Eğer oturuyorsanız koltukta veya yatıyorsanız kendinizi yatağınızda görmeye çalışın. Nasıl duruyorsunuz? Elleriniz nerede duruyor? Hissettiğiniz fiziksel bir işaret var mı? Tekrar derin ve yavaş bir nefes alıyoruz. Şimdi nefesimizi yavaşça veriyoruz. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Bu meditasyon çalışmasını benimle yaptığınız için teşekkür ediyorum. Bu meditasyon çalışmalarını en doğru şekilde sizlere ulaştırabilmek için çok fazla emek harcıyoruz. Bu çalışmayı beğendiyseniz lütfen videoyu da beğenerek kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ben Okan Özdemir, burası Altı Üstü Bilinç kanalı. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.